Evet arkadaşlar, merhaba. Güneş kremimi sürerek başlıyorum. Ardından kaşlarımı tarıyorum. Ardından gözaltı kapatıcısını uyguluyorum. Ardından bir kendime bakıyorum. Ondan sonra dudak kalemimi uyguluyorum. Ve şimdi de gloss'umu uyguluyorum. Çok sevdiğim bir gloss'um. Yapış yapış his bırakmıyor. Ardından maskaramı uyguluyorum. Bu maskara da çok güzel. Ve sıkıştırılmış toz pudramı göz altlarıma uyguluyorum. Süpürüyorum. Burada da size poz kesiyorum. Sonra allığımı uyguluyorum. Azanlık hiç anlıktır deyip abartıyorum. O biraz daha. Sonra sevdiğim bir far paletindeki beyaz ışıltılı farı alıyorum ve burun üstünden azıcık geçiyorum. Burada da size makyajımı gösteriyorum. Yani sade bir makyaj. Benim günlük makyajım.